Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni gelen bir şey göstereceğim. Artı arkadaşlar e, güzel şeyler yapacağız. Büyük açılış için yarın tekrar gel diyor ve sekiz dakika var şu anda arkadaşlar. Bununla ilgili konuşacağım. Normalde bugün e, şey çekecektim arkadaşlar. E, coins kasma taktiği çekecektim. Ama e, bu şey geldi. Hatta burada da biraz gösteririm olmazsa. Arkadaşlar iki gün sonra, yani bir diğer videoda, bildiğiniz gibi bu arada iki iki gün arayla atıyorum videoları. Ee, şey gelecek. Discord'da da yazacağım. Discord'da gelebilirsiniz. Aşağıda linki var arkadaşlar. Kadro yorumlama yapacağız. Gerçekten çok istemiştiniz. Ee, bir kulüp açtım. Gerçekten hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, şu anda on beş kişi var. Yani turnuvada falan herkes oynuyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Şu anlık arkadaş yüzgen üstüne alıyoruz. Yavaş yavaş geliştirin çünkü yüz on üstüne alacağım arkadaşlar yavaş yavaş. Onun için bayağı bir geliştirmeye çalışın. Zaten e, giden gidiyor, kalan kalıyor ve o kalanlar da gerçekten çok iyi oynuyor. Yavaş yavaş şöhreti arttırıp arkadaşlar avantajları elde edeceğiz. sekiz dakika var arkadaşlar, zaten videoyu biraz keserim. Ee, buradan arkadaşlar e, coins kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar size. Ee, birkaç kişi sormuş düşük hesabım, hatta Discord'da da söylemişti bize arkadaşlar. Arkadaşlar gelen etkinlikleri oynadığınız sürece yani takım her türlü yüzü geçiyor, bir etkinlik oynasanız bile. Şimdi o coins kasma taktiği arkadaşlar, büyük ihtimalle arkadaşımız coins olmadığı için bu görevleri yapamıyor. Sesim az geliyor olabilir, çok özür dilerim çünkü mikrofonu kaybettim arkadaşlar. Şu anda evde bulamadım. E, büyük ihtimalle diğer videoyu bulurum ama şu anda yok arkadaşlar. E, ben her gün bunu zaten alıyorum. İlk önce bunu her gün beş beş alıp Hunter'e de alabilir. Hem de kadro kurma görevi yapmadan. Çünkü oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar direkt beş veriyor. Artı büyük transfer bölümünde arkadaşlar bildiğiniz gibi etkinlikler var. Buradan almadan yapabilirsiniz ama ben alıyorum zaten. Video izleyerek de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bunun sonunda hemen yirmi beş tane görüşme puanı veriyor. yirmi beş tane görüşme puanından arkadaşlar buradan e, zaten Nainggolan arkadaşlar on üçünde veya on ikisinde geliyor. Zaten e, direkt beklersiniz arkadaşlar. Burada mesela sekiz dakika var diyor. Hemen yenilendiği zaman alırsınız arkadaşlar. E, normalde arkadaşlar şu anda Jovic'in değeri bir buçuk milyon. Büyük ihtimalle Nainggolan bir buçuk milyon olacak. Onun için bir buçuk milyon altına koymayın. Normal fiyatı bile bir buçuk milyona düşecek. Ve asıl coins kasma taktiğine gelecek. iki milyon ve iki iki yüze koyun. Ben öyle deneyeceğim arkadaşlar. Derecesi almayı unutmayın. Arkadaşlar Nainggolan'ı aldınız. Herkes Nainggolan için bekleyecek zaten. Herkes Nainggolan'ın geleceğini bildiği için hemen pazar arkadaşlar koyacak. Siz koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar bir pardon kulaklık çıktı. Arkadaşlar sonra e, pazardan Nainggolan'ı aratıyorsunuz. Mesela Jovic diyeyim. E, Nainggolan yerine Jovic'i aratacağım arkadaşlar. doksan altı ya da birisini, başka birisini arattınız arkadaşlar. Hemen sağ kanat bekleyelim, çıkmayacak.
Salakça bir şey yaptık, olsun. E, sağ bek diyelim. doksan altının üzerine sağ bek. Ha. Mesela Alexander Arnold var arkadaşlar. Bekliyorsunuz arkadaşlar. İkide bir de yeniliyorsunuz. E, bunun için biraz coinsiniz olması lazım. Bu orta yani coins olan için mesela beş milyon çok yeterli. Herkes mesela baktı adam e, bir milyon yazıyor değeri. Adam diyor zaten beş yüz bine satsak iyi. beş yüz bine koymaya başlar. iki yüz elli bin, beş yüz bin. Hemen arkadaşlar mesela şu iki yüz elli bin ya. Hemen alıyorsunuz. beş yüz bin, beş yüz bin alıyorsunuz. Sonradan pazar kendine geliyor. En az arkadaşlar bir milyon, hepsinden bir milyon kar edeceksiniz. Bu büyük e, coinsi olanlar için arkadaşlar. Coins olmayanlar için zaten etkinliği oynadığı sürece çok rahat arkadaşlar. Zaten yüz on gene kadar kolay ilerliyor takım, öyle bayağı bir şey de oluyor yani. Biz hatta orada gen yükseltmesi için avantajlar da birikti. Becerisiyle falan. Arkadaşlar şurada şöyle bir şey. Her oyuncuyu kendi mevkisinde oynatın, yoksa gerçekten hiç verim alamazsınız neredeyse. Genellikle gördüğüm kadrolarda arkadaşlar Cengiz Ünder'i sağ kanat oynatıyorlar. Ben onu oynatıyordum. Çok güzel oynuyordu ama arkadaşlar şey yapmayın, oynatmayın ya onun ona göre bir diziliş seçin veya arkadaşlar ona göre bir e, onun yerine başka birini alın. Diyeceksiniz sağ kanat yok. Arkadaşlar ben onun için sağ kanat olmadığı için bu diziye geçtim. Siz de geçebilirsiniz yani. E, iki gün sonra kadromdan var. Discord'a gelebilirsiniz. Discord'a yazacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım, dört dakika var. Şarj da bitti yani, zor çekiyorum. Onun için hemen arkadaşlar e, bir sekiz altı dört dakikada olsun gelelim arkadaşlar. O bakalım, bence arkadaşlar Maradona gelecek. Sizce kim gelecek? Zaten siz bu videoyu izlediğinizde bileceksiniz. Bence Maradona gelecek arkadaşlar. İnşallah tuttururum. İnşallah. E, haftanın takımlarında güzel isimler geldi arkadaşlar. Zaten akşam çekiyorum bu videoyu biliyorsunuz. Onda güncellendiği için. Hemen durduruyorum videoyu arkadaşlar. Geldiği zaman arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Ben yanlışlıkla videoyu kapatmışım durdurmak yerine, olsun. Arkadaşlar çöl resmi var. Acaba yeni gelen Mustafa Muhammed falan gelebilir mi diye bir aklıma geldi. Ama bilmiyoruz. Şu anda görüyoruz. Sıfır oldu. Bir sağ sol yapalım. Yapamıyoruz. Şu anda oyun dondu. Evet, açılış için yeniden gel diyor. Güncelleniyor hemen. Of, bayağı bir Nisan. bir Nisan şakası mı yaptı? Sen şaka yapıyorsun. Yok böyle bir şey. bir Nisan şakası yaptı. Burada da ücretsiz şeyimiz var. Şunları da alalım. bir Nisan şakası yaptı. Şaka gibi. Acayip birden trollendik.
Gerçekten bayağı bir trollendik. Yok böyle bir şey. Hiç beklemiyordum. Hiç, sıfır yani. Aklımın ucundan bile geçmedi. Alalım bari. İyi, yüz bin coins verdi hiç. Abi gerçekten çok büyük troll geldi ya. Troll çıktı. yüz bir. Bu ne? Ben zincirleme bir tane teklif bekliyordum arkadaşlar. Değişik bir şey geldi ya. Şu anda yedinci gün olduğu için değişti arkadaşlar. doksan yedi kam geldi. Campbell geldi vay. Bunlar da her zaman gibi aynı büyük ihtimalle. Şu Points'te bir şey var. İndirim galiba. Baya bir şey güncellendi gibi geldi böyle hepsi. Ha, gerçekten bütün herkesi trolledi gerçekten yani. Bence kimse beklemiyordu arkadaşlar. Yani inandırıcı olun, kimse beklemiyordu bir Nisan'a. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Coins kasma taktiğini verdim zaten arkadaşlar. Basit. Bu etkinlikleri oynadığı zaman çok rahat kasabilirsiniz. Ayrıca o doksan altı Nainggolan geldiği zaman direkt pazara koyup pazarda aktif olup yenileyin arkadaşlar. Ee, Nainggolan bir milyon altına gördüğünüz her Nainggolan'ı alın. Ama biraz bekleyin, belki beş yüz bine falan düşerse öyle alın. Bugünlük videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. üç yüz yetmiş dört abone, üç yüz yetmiş beş olur muyuz bilmiyorum. Bu videodan sonra inşallah olur. Yavaş yavaş büyüyoruz.